Rüyada kuzu görmek. Rüyada kuzu görmek güzel bir çocuk sahibi olmaktır. Kuzularla ilgili rüyalar güzel arkadaşlar edinip siz ve ailenizle birlikte mutlu bir hayat süreceğinize işaret eder. Kuzu görülmesi her zaman iyiye yorumlanır. Kişinin sevinç duyacağı gelişmeler demektir. Kuzu görülmesi hayırlı rüyalardan biridir. Genellikle rüyada beyaz kuzu görmek insanların çocuğunu, evlatlarını, yeğenlerini işaret eder. Rüyada görülen kuzular ana ve babasına itaat eden bir çocuktur. Rüyada kuzu masumiyeti, doğallığı ve saflığı ifade eder. Başka bir ifadeyle dünyevi sorunların üstesinden gelerek gerçekte kim olduğunuzu gösterir. Ayrıca hayatınızdaki birisinin size yaptığı kötülüklerden dolayı onu affetmeniz gerektiğini de işaret eder. Rüyada kuzu almak, anne ve babasının sözünü dinleyen çocuklarını işaret eder. Kişinin rüyasında kuzuyu alması hayır, nimet, bereketle yorulur. Bir rivayete göre de bu rüyada kuzu almak evlatla yahut muradına ermekle yorumlanır. Rüyada kuzu beslemek bekar kimsenin evliliğini işaret eder. Rüyasında kuzu beslediğini gören şayet evli ise çocuk sahibi olacağına işaret sayılır. Rüyada kuzu doğurmak hanımın çocuk doğurmasına işaret eder. Rüyada kuzunun melemesi sevinç işaretidir. Kişinin rüyasında kuzuları otlatması iş sahibi olacağını, aynı şekilde işini geliştireceğini ve yönetici olacağına yorumlanır. Kuzu otlatan kişi menfaat elde eder. Rüyada kuzu pişirmek, rüyayı gören kişinin yakın zamanda akrabaları tarafından kendisine gelecek olan büyük bir rızka erişimine delalet eder. Rüyasında kuzu kestiğini gören kimsenin kendi çocuğu veya ailesinden bazılarının çocuğu hastalanır. Rüyada kuzu kesmek iyi değildir. Rüyada kuzuyu keserek etini yediğini gören kimsenin kendisinin veya akrabasının bir çocuğu hastalanır. Rüyada kuzuyu kesmek, kendi çocuğu veya ailesinden birisinin çocuğunun hastalanmasına işaret etmektedir. Bir kimsenin rüyada Allah rızası için kuzuyu kesip kurban olarak kesmesi, bütün keder ve gamdan kurtulacağı, sevinç ve berekete erişeceği, şiddetten ve korkudan kurtulacağı ve hastalıktan şifa bulacağına delalet eder. Rüyada kuzu sürüsü görmek ise bazen beklenen sevinçli bir haberin geleceğine işaret sayılır. Kimi zaman rüyasında kuzu sürüsü gören için gelecek olan büyük bir yardıma yorumlanır. Bazen de sıkıntıya, üzüntüye ve hastalığa işaret eder. Kimi zaman da ayrılığa ve kavuşmaya da işaret olabilir. Rüyada kuzu sürüsü görmek genellikle aileyi oluşturan bireylerin hepsiyle tabir edilir. Rüyalarınızın hayırlara vesile olması dileğiyle. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, sosyal medya hesaplarınızda paylaşarak destek olmayı unutmayınız.